Evet, merhaba. Bugün bağ dikiyoruz. 22 Mart 2022. Bir arkadaşımız yörenin bağlarından kestiği çubukları sağ olsun bize getirdi. Sıramızda değişik şekilde üzümler var. Yemeklik ve pekmez yapmak üzere. Şimdi bugünkü bu videomuzda bir bağ nasıl veya asma çubukları nasıl gömülür size onları göstermek istiyorum. Yaklaşık olarak 1,5 metre arayla çubuklarımızı gömeceğiz. Bu daha önce demirciye yaptırmış olduğumuz bir bağ gömme aparatı. Şöyle 1,60 veya 1,5 metre arasında bu bağlarımızı, asma çubuklarımızı gömüyoruz. Şimdi hareketimiz şu. Öncelikle bir delik açıyoruz. Açtığımız deliğe şöyle içine toprak kaçmayacak şekilde açtığımız çukurumuza yer çamur olmasına rağmen yine de biz nemini kaybetmesin diye çubuklarımıza suyumuzu deliğe doldurup, bunlar farklı bağ çubukları, farklı üzümler oluşturuyor. Arkadaşımız sağ olsun bunları getirmişler böyle. Şimdi bu açtığımız deliğe suyumuzu doldurduk. Çubuğumuzu buraya güzel bir şekilde üstte 3 veya 4 evet gözler var. Bu gözler 3-4 göz kalacak şekilde yukarıda bırakıyoruz ve bu çubuğumuzu bu hareketle şöyle sıkıştırıyoruz. Sıkıştırdıktan sonra da etrafındaki o deliği hava almayacak şekilde ayağımızla kapatıyoruz. Yani sıkıştırıyoruz. Evet. Bu çubuklarımızı aynı şekilde belli aralıklarla bu sınırımıza gömüyoruz. Evet, yaptığımız bir bağ çubuğu nasıl yere zıplanır bunu gösteriyoruz. Teşekkür ediyorum.